Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Cümleten tekrardan hayırlı Ramazanlar diyorum ve bugün ilk olarak hiç vakit kaybetmeden çok önemli bir savunma sanayi gelişmesine gidiyoruz. Bilineceği üzere Rusya-Ukrayna savaşı uzunca bir süredir devam etmekte. Gerek karada, gerek denizde, gerek havada birçok alanda çatışmalara şahit olduk. Hep birlikte gördük neler kullanılıyor, neler geliştirilebilir veyahut da savaş sahasında 21. yüzyılda neler daha etkin, bunların hepsini gördük. Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Türkiye sadece diplomatik çalışmalar yapmadı. İki ülkeyi nasıl barıştırabilirim, nasıl masaya oturtabilirim, sadece bunun çalışmalarını yapmadı. Türkiye aynı zamanda 21. yüzyıl savaş sahasında neler yaşanıyor bunları da çok iyi bir şekilde takip etmişti. Mesela ilk olarak hatırlanacağı üzere Ukraynalıların bomba yüklemiş olduğu insansız deniz araçları vardı. Hatırladınız değil mi? Mesela örnek bir görüntü şu an karşınızda. Ukrayna ordusuna ait kamikaze insansız deniz araçları Rus kuvvetleri tarafından bu şekilde imha ediliyordu. Çoğu kez de irili ufaklı birçok Rus donanma unsurunu da vurmuştu bu Ukrayna'nın kamikaze insansız deniz araçları. Şuna geleceğim. Türk savunma sanayisi son olarak öyle bir ürün geliştirdi ki baktık kamikaze insansız deniz araçları patır patır gemileri dahi batırabiliyor. Türk savunma sanayisi bu konuda da hemen bir güzel bir Ar-Ge çalışması sonrasında güzel bir müjdeyle bugün karşımıza çıktı. O zaman ne diyelim, hazırsanız Türkiye'nin yeni duyurmuş olduğu insansız bomba taşıyan kamikaze deniz aracı Ulak Kama bir karşımıza gelsin. Neler yapabiliyormuş, özellikleri gerçekten de beni çok şaşırttı. Detayları hep birlikte öğrenelim. Bu yakışıklımızın adı Ulak Kama'ydı. Ulak Kama 2025 yılı içerisinde Türk Deniz Kuvvetlerimizin envanterine girecek. Geliştirilmeye başlandı demiyorum. Bizzat bu sene içerisinde envanterimize giriyor. Ares Tersanesi İcra Kurulu Başkanı Oğuz Pehlivanlı çok önemli açıklamalarda bulunmuştu. Dedi ki Ulak Kama'nın en önemli özelliği hedef seçme algoritması. Savaş sahasında elektronik harp kapsamında karıştırma tedbirleri oldukça etkili oluyor. Bizim yazılımımızın haberleşmenin kesilmesi durumunda dahi hedef seçme ve belirleme, inisiyatif alarak verilen görevdeki niteliğe göre hedef eşleştirmesi ve kendi kendine atak yapma kabiliyeti var. Bu dünyadaki benzerlerinde olmayan bir özellik demişti. İnsansız deniz aracında makine kimya endüstrisinin ürünü olan 200 kilogram ağırlığında özel bir patlayıcı bulunuyor. Ve asıl en önemli kısmı sizlere aktarayım mı? Şimdi isterseniz Ukrayna'nın insansız deniz aracı böyle Rus gemilerine hücum ederken o video bu karşımıza gelsin. Videoda bir eksiklik dikkatinizi çekti mi? Videodaki eksiklik ne biliyor musunuz? Evet, insansız deniz araçları çok güzel, insan kaybı olmuyor. Milyon dolarlık fırkateynler batıyor mu? Gerçekten de batabiliyor yeri gelince. Ama kıymetli dostlar, en ufacık şöyle uçak savar mermisi tarzında veya ne bileyim işte bir mermi isabet edince içindeki patlayıcı patlıyordu ve imha edilebiliyordu insansız deniz aracı. Kıymetli dostlar, Türk savunma sanayisinin derin aklı işte tam da burada devreye giriyor.
Otonom yapay zeka, kendi kendine karar verebilme. Onları geçtim. Zaten yapay zekada gerçekten de savunma sanayinde üzerimize yok. Maşallah Rabbim nazarlardan esirgesin. Türk savunma sanayisi demiş ki ya işte bu açık hedef suyun üstünde, gemi yüksekte rahatlıkla hedef alınabilir, tespit edilirse bu insansız deniz aracı. Üzerine gelen mermidir, şarapneldir. Bunlardan etkilenmesin. Makine kimya endüstrisi öyle bir bomba patlayıcı yapmış ki insansız deniz aracımıza. 200 kilogram bomba başlığına sahip fakat kıymetli dostlar dışarıdan herhangi bir mermi, şarapnel insansız deniz aracına çarpınca bomba infilak etmiyor. Bomba sadece kendi önünde bulunan sensör gerçekten de düşman işte deniz unsuruna deyince imha ediyor. Yani bu gerçekten de bambaşka bir boyuttu. Yoksa dediğim gibi insansız deniz araçları farklı farklı ülkeler tarafından Ukrayna-Rusya savaşı başladıktan sonra duyurulmaya başlandı. Türkiye olarak biz hemen bir farklılık yapabiliriz dedik. O gelişmiş savunma sanayi tecrübemizle gerçekten de nokta atışı bir hamlede bulunaraktan görmüş olacağınız üzere 10 numara 5 yıldız bir iş çıkartmışız. Tekrardan Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma'ya da bolca teşekkürler. Adalar Denizi'nde bu insansız deniz aracının yapacağı görevleri bir düşünün. Tam anlamıyla Yunanların aslında korkulu rüyası bugün duyuruldu desem pek de yanlış söylemiş olmam diyorum ve akabinde ikinci konu başlığımızda hatırlanacağı üzere geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan hiç böyle çekinmeden açık bir dille İran'ı hedef almıştı. İran'a demişti ki günümüz dünyasında hiçbir şey gizlenmiyor. Eğer ki siz başka bir ülkede İran olarak huzursuzluk yaratırsanız o ülkede gider sizin ülkenizde bir güzel huzursuzluk yaratır. Eğer kendi camının kırılmasından korkuyorsan başkasının camına taş atmayacaksın demiş Dışişleri Bakanımız. Tabii bu söylemler bayağı bir gündem oldu. Farklı farklı tartışmalar da oldu falan filan derken İranlılar kıymetli dostlar İran'da bulunan Türk Büyükelçisi'ne bu konuya izahat getirmesi açısından Büyükelçiliğe çağırmış. Önemli detaylar mevcut. Türkiye'nin Tahran Büyükelçisi Hicabi Kırlangıç, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın El Cezire televizyonundaki açıklamaları sonrası İran Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmış. Yarı resmi Mehr Ajansı'nın haberine göre görüşmede İranlı yetkili Haydari, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın son açıklamalarına atıfta bulunarak bölgedeki durumun hassasiyeti için ikili ilişkileri krize sokacak yanlış yorumlardan ve gerçekçi olmayan analizlerden kaçınılması lazım demiş. Türkiye'nin Tahran Büyükelçisi de ülkesinin İran ile iyi ilişkilerinin sürdürülmesi ve geliştirilmesi konusundaki yaklaşımını vurgulayarak Türkiye ve İran gibi iki önemli ülkenin ikili ilişkileri, bölgesel ilişkileri geliştirmek ve mevcut tehditleri ortadan kaldırmak için yakın bir şekilde birlikte çalışmaları gerektiğine inanıyoruz diye cevap vermiş. Ayrıca Türk Büyükelçi Kırlangıç, İran Dışişleri Bakanlığı'nın görüşlerini Türk Dışişleri Bakanlığı'ndaki yetkililere de ileteceğini aktarmıştı. Dışişleri Bakanımız açık açık PKK'ya vermiş olduğunuz destekten haberdarız diye İran'a üstü kapalı bir şekilde değil, üstü açık bir şekilde uyarıda bulunca mevzu buraya kadar ilerledi.
Devamında şimdi mesela İranlı bazı politikacılardan da Türkiye çıkışları mevcut bu yaşanan bu gelişmelerden sonra. Mesela onlardan bir tanesi İranlı politikacı Ali Ekber Velayeti. Dedi ki Velayeti, Türk yetkililer diplomatik görgü kurallarına uymalı. Türkiye'ye İran'ın abartılar karşısında sessiz kalmayacağı konusunda uyarıda bulunulmalı diye Sky News Arabia'ya bir çıkışta bulunmuştu İranlı politikacı. Vay arkadaş, duydunuz mu? Türkiye neymiş? Diplomatik görgü kurallarına uymuyormuş. İran böyle diyor bize. Kendileri binlerce kamikaze insan hava aracını PKK'ya verecekler. Hatta belki de yapımını öğretecekler. Türkiye onlara gerçekleri söyleyince yüzüne bizzat muhatabına Hakan Fidan, sonra suçlu biz oluyoruz. Valla dediği gibi Hakan Fidan çok açık. Bizim camımızı kırarsanız evinizde cam, pencere, çerçeve hiçbir şey bırakmayız. Bu açık ve net. Akabinde kıymetli dostlar, bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde videomuzun başından da göreceğiniz üzere olaylar, olaylar. Görmüş olacağınız üzere İsrail basını dün gece saatlerinde doğrulanmamış haberler Suriye semalarında Türk ve İsrail savaş uçakları arasındaki ilk karşılaşma diye son dakika bilgisi geçmekteydi. Haberin detaylarına indiğimizde Şam yakınlarında geçtiğimiz günlerde 13 tane Türk F-16'sının İsrail jetlerine bir önleme yaptığını ve İsrail jetlerine yapılan bu önleme sonrasında İsrail jetlerinin operasyon yapamadan tekrardan İsrail hava sahasına döndüğü belirtilmekteydi. Tabi daha sonrasında bugün sabah saatlerine geldiğimizde Yunan basını da bu haberi girmiş oldu. Görmüş olacağınız üzere yine Pentapostagma'da Türk F-16'ları Şam üzerinde İsrail uçaklarına müdahale etti mi diye bir haber girmişti. Orada da yine aynı şeyler anlatılmaktaydı. Tekrardan belirtiyorum, doğrulanmamış bir haberdi. Sadece İsrail ve Yunan basını bugün bolca bu haberden paylaşıma soktu. İsrail ve Yunan basınında bu haberler dolaşıma sokulmuşken özellikle de İsrail medyasında bir başka şeyler daha yazıldı. Neydi o? Eğer ki iddialar doğruysa İsrail Amerika ile iletişime geçerek sen Türkiye ile iletişime geç, biz Türkiye ile ciddi bir çatışma istemiyoruz Suriye sahasında. Türklere bunu ilet, işte biz Türklerle şu an zaten görüşemiyoruz diye Amerikalılara ricalarda bulunmuşlar ve eğer ki iddialar doğruysa ABD'deki yetkililer Türk Dışişleri ile iletişime geçip işte İsrail sizinle herhangi bir sıcak temas istemiyor, bunu bizim aracılığımızla size belirtmemizi istediler diye bazı bilgiler de geçmekte. Yani İsrail sıcak bir çatışmadan kaçınmaktaymış. Bizzat bunu İsrail Hayom gazetesi yazmaktaydı. Hemen devamında tabii Suriye'deki bir başka mevzu. Mesela kıymetli dostlar, Dürziler. Dürziler mesela dün Süveyda'da İsrail bayrağı göndere çekildi Süveyda kent merkezinde. Tabii daha sonrasında görmüş olacağınız üzere bayrak kısa süre içerisinde indirildi. Yakmışlar bayrağı daha sonrasında ama özellikle de Süveyda bölgesinde Dürziler hani çok yoğun bir böyle İsrail kampanyası yürütmekte. İsrail de zaten onlardan güç alıyor. İsrail ne demişti geçtiğimiz günlerde? Eğer ki Dürzilerin başına bir şey gelirse, yeni Suriye hükümeti onları sürekli böyle sözde onların deyişine göre sıkıştırmaya devam ederse Ben de İsrail olarak müdahale etmekten çekinmeyeceğim demekteydi ki zaten bundan dolayı İsrail savaş uçakları Suriye semalarına girmişti. Özellikle de şu son günlerde İsrail'in Suriye'de daha da artık aktif bir şekilde var olmaya başlamasından sonra bir başka iddialara göre Suriye yönetimi, yeni Suriye yönetimi Türkiye ile iletişime geçip artık şu beklediğimiz hava üsleri, artık işte Türk F-16'larının Suriye hava sahasını koruma görevlerini gelin bir konuşalım. Çünkü biz artık İsrail'le baş edemiyoruz dediği de yine kaynaklar tarafından belirtilmekte. Yani Ahmet Şara yönetimi baktı ki İsrail'le tek başına zaten mücadele etmesi beklenmiyordu. Baktı ki gerçekler böyle değil. Artık üs kurma çalışmaları için Türkiye'ye ricalarda da bulunulduğu yine kaynaklar tarafından belirtiliyor. Yani önümüzdeki günlerde kısa bir süre içerisinde Suriye'de yeni Türk üsleri açılabilir ve Türkiye'nin Suriye hava sahasını koruması gündemdeymiş. Çünkü niye? Yol geçen hanına döndü şu an. Ahmet Şara yönetiminin elinde hiçbir şey yok ki. İşte eğer ki iddialar doğruysa ara sıra Türk F-16'ları büyük ihtimalle Ahmet Şara yönetimi çağırıyor. Yani gelin bir destek olun, işte İsrail jetleri havada, şunlara iki uçuş yapsanız zaten gözleri korkar döner kaçarlar. İşte ben bu İsrail jetleri yüzünden Dürzülere doğru düzgün operasyon çekemiyorum. Gelin bize yardımcı olun tarzında birçok hani söylem geçmekte. Devamında tabii bu olayların kokusunu önceden alan İsrail hiç rahat durur mu? Durmadı. Son olarak da mesela İsrailler ABD'de çok yoğun bir lobicilik çalışması yürütüyor. Neyin lobiciliği? ABD'deki yeni Trump yönetimine İsrailli diasporalar ne demekteymiş biliyor musunuz? İşte sen Suriye'den çekileceğim diyorsun Amerika olarak da eğer ki sen çekilirsen Suriye Türklere kalacak. Türkler bana çok büyük sıkıntılar yaratır Suriye sahasına hakim olursa. Türkler Suriye hava sahasına hakim gibi geziyor şu an. Bunları engellememiz lazım. Bunu da nasıl engelleyeceğiz? Tamam, sen Amerika olarak gideceğim diyorsun Suriye'den de bari Rusların kalmasına izin ver diye İsrailler ABD'ye çıkışta bulunuyormuş. Geçtiğimiz günlerde hatırlanacağı üzere İsrail diplomatlar Rusya bir ziyaret gerçekleştirmişti. Bu ziyarette bu mevzular konuşulmuş. Suriye'de Rusya olarak siz Türkiye'yi dengeleyici bir rol üstlenin diye İsrailli makamlar Rusya ricalarda bulunmuş. Yani Türkiye'nin Suriye sahasındaki artan etkisini engellemek amacıyla İsrailler Rusya kartını oynamış. Bu da yine önemli gelişmelerden bir tanesi ama ben onu bunu bilmem. Son olarak şunu diyeyim. Eğer ki Ahmet Şara yönetimi ülkede bir belirsizlikten kaçınmak istiyorsa, Suriye hava sahasında ansızın ne zaman uçacağı belli olmayan İsrail jetlerini görmek istemiyorsa Türkiye ile açık bir şekilde anlaşmaları çatır çatır imzalayacak. Yani kimse kusura bakmayın ama Türkiye hacı bundan sonra hava sahasını ben koruyorum dedikten sonra kafasına göre öyle giremez. Çünkü niye? İsrail kaynaklara baktığımda veyahut da hani farklı farklı ABD basın kaynaklarına baktığımda hepsinin yazdığı tek bir şey var. Eğer ki Türkler ileriye giderse İsrail olarak veya Amerika olarak durmak zorundayız. Çünkü şu konjektürde Türklerle karşı karşıya gelmemiz imkansız.
Kendileri de zaten ABD aracılığıyla, Azerbaycan aracılığıyla Türkiye'ye mesaj göndermekten çekinmiyor İsrailliler. Sakın biz İsrail olarak Türkiye ile karşı karşıya sahada gelmek istemiyoruz diye açık açık belirtiyorlar. Kendi korkuları, kendi çekincileri var. Hemen devamında sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine önemli gelişmeler mevcut, sizler için bir güzel derledim. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde ilk olarak Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Avrupa Birliği'ne ilişkin kısa bir açıklaması olmuştu dün. Dedi ki Erdoğan, Avrupa'nın ayrılmaz bir parçası olarak Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizi stratejik önceliğimiz olarak görüyoruz. Türkiye'nin hak ettiği şekilde yer almadığı bir Avrupa'nın küresel aktör olarak varlığını sürdürmesi giderek imkansız hale geliyor. Açık söylemek gerekirse Türkiye olmadan bir Avrupa güvenliği düşünülemez diye Cumhurbaşkanımız Erdoğan artık açık açık Avrupa Birliği'ne aklını başına al, Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne al diye uyarılarda bulunmuştu. Ayrıca şunu da belirteyim, şimdi burada araya girdim ama bazıları diyor işte ya Kaan Avrupa Birliği'nden abi biz Avrupa Birliği mi kaldı? Kıymetli dostlar, mevzuyu Avrupa Birliği olarak düşünmeyin. Biz Türkiye olarak şimdi son dönemde bir bakıyorum BRICS'e üye olmak istediğimizi belirttik. Yakında Şangay'a da gireriz diye resmi açıklamalar çıkacak, gelecek. Zaten biz Türkiye olarak hani özellikle de hani ekonomik oluşum mu, askeri oluşum değilse, yani askeri oluşum olsa da iki kez düşünürüz. Ama özellikle de ekonomik ortaklık olunca Avrupa Birliği de zaten öyle bir şey yani genel manada. Biz Türkiye olarak her kapıyı deniyoruz. Bizim ülke politikamız zaten hani denge diyoruz ya, denge bu. Avrupa'yı alırlarsa Avrupa'yı deneriz. BRICS'i alırlarsa BRICS'i deneriz. Yani onu belirtmiş olayım. Sadece Avrupa Birliği özelinde bir Türkiye'nin girişimi yok. Nereye olursa biz Türkiye olarak ekonomik koşullarda her yere şansımızı zorluyoruz. Haberlerimize devam edelim. Devamında kıymetli dostlar, dün gece saatlerinde sonunda artık Amerika'dan beklenen açıklama geldi. Amerika Ukrayna'ya vermiş olduğu tüm mevcut yardımları durdurmuş. Hatta bazı iddialar da var. ABD şu vakte kadar vermiş olduğu askeri araç gereçleri de Ukrayna'dan geri isteyecekmiş. Zelenski geri adım attı geçtiğimiz gün. Amerika ile maden anlaşması imzalamaya hazırım dedi. Peki Zelenski geri adımı niye attı? Amerika'da esip gürlüyordu değil mi? Hatta o gün hani Trump'la tartışma yaşandıktan sonra Oval Ofis'te hepimiz dedik ki Allah herhalde madenleri vermeyecek. Avrupa ile bunlar anlaştı. Avrupa parayı verecek, Ukrayna Avrupa adına savaşmaya devam edecek diye içimizden geçirdik. Lakin mevzular pek de öyle olmadı. Hemen Amerika'dan sonra soluğu İngiltere'de almıştı Zelenski. İngiltere'de sıcak bir karşılama, atmosfer güzel. Allah Allah dedik. Acaba İngilizler Amerika ile karşı karşıya mı gelecek veya Avrupa ABD ile karşı karşıya mı gelecek derken Avrupa Birliği'nin gözü yemedi kıymetli dostlar. Avrupa Birliği ABD ile karşı karşıya gelmeyi kestiremedi. Daha sonrasında ne oldu? Zelenski'ye denildi ki Avrupa Birliği toplantısında şu Dışişleri Bakanı temsilcisinde katıldığımız toplantı var ya. O toplantıda Zelenski'ye denildi ki Hacı, yani biz Amerika ile papaz olmayı bugün göze alamayız Avrupa Birliği ve İngiltere olarak. Sen Amerika'nın gönlünü almaya bak. Bizden sana hiçbir şekilde ne silah ne para bundan sonraki vakitte pek çıkmaz. Biz de kendi işimize bakacağız diye bir çıkış gelmiş ki Zelenski baktı ki Avrupa Birliği ve İngiltere kartta kalmayınca tamam sonunda artık maden anlaşmasını imzalamaya hazırım diye bir çıkışta bulundu. Ha, Trump bununla kalır mı? Kalmaz. Sen o masada Trump'a %50'sini vermedin mi madenlerin? Bu sefer görün bakın Trump %60'ını 70'ini insaflıysa bu da. Onlar isteyecek belki de tamamını. Bu yaşanan mevzulardan kim karlı çıktı diye soracak olduğunuzda ise iki tane akbaba Amerika ve Rusya istediğini alıp masadan kalkacak ve Ukrayna'da yaşananlar yaşandığıyla kalmış olacak diyorum ve bugünkü haberlerimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Hayırlı Ramazanlar. Sağlıcakla.